Evet sevgili çocuklar. Matematik dersini beni daha iyi dinleyerek ne kadar basit, ne kadar kolay olduğunu daha iyi öğreneceksiniz. Evet çocuklar. Şimdi hep birlikte matematik yolculuğuna çıkmaya hazır mısınız?
Evet.
Duyamadım.
Evet.
Evet sevgili çocuklar. Doğal sayılarla başlayalım. 4. sınıfta ilk konumuz doğal sayılar. Fakat 3. sınıfta bazı konuları öğrenmiştik. 3 basamaklı doğal sayılar. 3 basamaklı doğal sayıların yanında 4. sınıfta neler öğrenecek çocuklar? 4 basamaklı doğal sayılar, 5 basamaklı doğal sayılar ve 6 basamaklı doğal sayıları da öğrenecek çocuklar. Bunları öğrenmeye hazır mıyız?
Evet, hazırız.
Evet sevgili çocuklar. Siz beni iyi bir şekilde dinleyerek 5 dakika içerisinde bu konuyu çok rahat bir şekilde kavrayacaksınız. Haydi yolculuğa başlayalım. 3 basamaklı doğal sayılar çocuklar. 3 tane rakam vardır. 568. Evet, buradaki rakamları sayalım. 1,
2, 3.
Evet, süpersin. Evet. Burada 3 rakam var. İkinci sayıyı okuyalım. Bakalım okuyabiliyor muyuz?
478.
Evet, burada kaç rakam var?
3 rakam.
Evet, 3 rakam var. Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Evet, diğer sorumuza geçelim. Buradaki sayıyı okuyabilir misiniz acaba?
689.
Peki burada kaç rakam var?
3 rakam var hocam.
Peki, peki, çok güzel. 3 basamaklı doğal sayıları arkadaşımız çok iyi biliyor. Peki bakalım 4 basamaklı sayıları da aynı şekilde güzel yapabilecek mi? Evet. Soralım bakalım sorumuzu. Evet sevgili öğrencimiz, bu sayıyı bize okuyabilir misin?
Hocam ben 4 basamaklıları bilmiyorum.
Aa, arkadaşımız 4 basamaklı sayıları bilmiyor.
Evet.
Evet, hemen devreye ben giriyorum sevgili çocuklar. Hiç korkmayın. Bu konuyu çok rahat bir şekilde kavrayacak ve öğreneceksiniz. Şimdi sevgili çocuklar, 4 basamaklı doğal sayılarda ise 4 rakam vardır. Fakat bu sayılar nasıl okunur, okunuşu verilen sayı nasıl yazılır, onu çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Dikkatli bir şekilde sadece dersimizi dinleyelim. Evet sevgili çocuklar, sadece şunu bilelim. 4 basamaklı doğal sayılarda 4 tane adet rakam var. 6789'da 4 rakamımız var. 5348'de 4 rakam, 5678'de 4 rakamımız mevcut. 5 basamaklı doğal sayılarda ise çocuklar 5 adet rakam bulunur. Bunlar 47.436, 36.548. Burada gördüğünüz gibi burada da 5 rakam var. 6 basamaklı doğal sayılarda ise 6 adet rakam bulunur. 578.639, 648.547. Gördüğünüz gibi 6 rakamı hepimiz görebiliyoruz.
Peki şimdi diyeceksiniz ki ya öğretmenim 6 basamak olduğunu görüyoruz da biz bunları nasıl okuyabileceğiz? Tamam, 3 basamaklı sayıları öğrendik, okuyabiliyoruz.
Evet.
Peki 4 basamaklı, 5 basamaklı, 6 basamaklı doğal sayıları nasıl öğreneceğiz? Öğrenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet çocuklar, çok ama çok basit bir teknikle bu konuyu size kavratacağım. Yeter ki can kulağıyla beni dinlemeye devam edin. 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayılar. 4. sınıfın ilk konusu aynı zamanda. Evet sevgili çocuklar, beni iyi dinleyerek matematiğin ne kadar basit, ne kadar kolay, ne kadar rahat olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Evet sevgili çocuklar, biz daha önce beden eğitimi dersinde sağ elimizin ve sol elimizin nerede olduğunu biliyorduk değil mi?
Evet.
Evet, gösterin bakalım sol ellerinizi. Evet, şimdi sağ ellerinizi gösterin bakalım. Çok güzel. Evet sevgili çocuklar. Şimdi sevgili çocuklar, yapacağınız çok basit bir teknik söylüyorum. Sağ elinizde sola doğru 3 rakam ileri doğru gidiyoruz. Evet. Bu rakamı bana okuyabilir misiniz? 3 basamaklı rakamı.
Evet hocam. 578.
Harikasın. Adeta zeka fışkırıyor.
<laughs>
Gerçekten çok harikasınız. 578. Evet, bunu 3. sınıfta zaten öğrenmiştik.
Evet.
Şimdi buradaki 4 ne oluyor? Ne anlama geliyor? Onu öğreneceğiz. Evet sevgili çocuklar. Şimdi biz 3 rakam sağdan sola doğru gelmiştik. Evet, sağdan sola geldikten sonra burada duralım. Bu durakta duruyoruz, noktamızı koyuyoruz. Evet, biz bu noktayı bilirsek 4 basamaklı, 5 basamaklı, 6 basamaklı sayıları da çok rahat bir şekilde okuyabiliriz demektir. Evet şimdi sevgili çocuklar, yalnız artık bu noktaya nokta demeyeceğiz.
Evet. Ne diyeceğiz?
Hayır oğlum, virgül demeyeceğiz, nokta demeyeceğiz artık. Evet, bu noktaya ne diyeceğiz?
Ne diyeceğiz?
1000 diyeceğiz. Noktayı gördüğümüz yere artık 1000 diyeceğiz.
Evet.
Başka da bir şey yapmayacağız. Evet. Şimdi evet, kim cevap vermek isteyecek?
Ben okuyabilir miyim hocam?
Tabii noktanın solunda kalan sayıyı okuyabilir misin bana?
4
Evet, noktaya ne diyorduk?
1000 578.
Evet. Harikasın. Gerçekten harikasın. Evet, sayımızı yazalım.
<laughs>
Sayımızı yazıyoruz.
4578.
4578.
Gördüğünüz gibi pandemi öğrenmeye engel değil çocuklar. Çok rahat bir şekilde derslerimizi görebiliyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz öğrencimize. İkinci sorumuza geçiyoruz. Aman Allah'ım, burada ne var? 5 basamaklı bir doğal sayı. Evet, 5 basamaklı bir doğal sayı. Ama korkmanıza hiç gerek yok çocuklar. Bunun da çok basit bir şekilde bir öğrenme tekniği var. Evet, tekrar başlıyoruz çocuklar. En soldan başlıyoruz. Evet, soldan sağa doğru 3 rakam ilerliyoruz. Soldan sağa doğru 3 rakamımızı ilerledik. Evet.
Noktamızı koyuyoruz.
Peki 3 rakam ilerledikten sonra ne koyuyorduk çocuklar?
Nokta.
Nokta. Çok güzel. Çok harika. Çok harika. Evet. Şimdi kim bana cevap verecek? Noktanın solundaki kalan sayıyı kim bana okuyabilecek?
Hocam ben söyleyebilir miyim hocam?
Okuyabilen bir yiğit var mı sınıfta?
Hocam ben söyleyebilir miyim hocam?
Söyle bakalım.
78.
78. Evet, doğru cevap. 78. Peki noktayı okuyabiliyor musun?
78.000.
Harika. 78.000. Devam edelim.
636.
Harika, harika. 78.000. Evet.
630
600. Söyle bakalım.
36.
36. Mükemmel, harika. Demek ki artık 4 basamaklı, 5 basamaklı, hatta 6 basamaklı sayılarda korkmamıza gerek var mı?
Hayır.
Hayır, burada korkulacak bir şey yok. Evet, şimdi bu sorumuzu yapalım. Ne yapıyorduk çocuklar? Soldan sağa doğru ne yapıyorduk?
3 adım atlıyorduk.
3 adım atlıyorduk. Hadi hep birlikte atlayalım. Evet, soldan sağa doğru 3 adım gittik.
Evet.
Peki ne koyuyorduk buraya sevgili çocuklar?
Nokta.
Noktamızı koyuyoruz. Şimdi sayımızı hep birlikte okuyalım. Evet, şu sayıyı okuyabilir misiniz? Sadece bak şu sayıyı okumanızı istiyorum. Sınıfta var mı okuyabilen?
Evet hocam.
Evet, söyle bakalım, bu sayıyı oku.
536.
536 diyorsun.
Evet.
Harika, harika. Devam edelim. Evet, 536'dan sonra noktamız var.
Evet hocam, noktaya da 1000 diyorduk.
Allah'ım, Allah'ım, ne zeka, ne güzellik bu.
<laughs>
Tebrik ediyorum. Evet, 536.000.
742.
Evet, tekrar söyleyebilir misin?
536.742.
500.
Harika, harika. Gerçekten harika.
Evet. Her nokta 1000. Her noktaya 1000 diyoruz hocam.
Aferin sana, aferin. Noktayı gördüğümüz yere ne diyorduk?
1000 diyoruz hocam.
1000 diyorduk. Bu kadar basit. Evet sevgili çocuklar. Bu konunun ne kadar basit, ne kadar rahat olduğunu anlayabildiniz mi?
Evet.
Peki çocuklar, bir soru yazacağım size. Bakalım kim yapabilecek?
Evet hocam.
Evet, yazıyorum soruyu. 500 532, evet. Diğerleri rakamla. Evet. Sevgili çocuklar, 6 basamaklı bir sayı yazdım. Şimdi bu 6 basamaklı sayının okunuşunu kim bize söyleyecek sınıfta? Nasıl yapıyorduk? Hangi teknikle yapıyorduk? Evet, cevap verecek arkadaşımız var mı?
Evet hocam, ben söyleyebilir miyim hocam?
Evet, kalk yavrum, buyurun.
Evet hocam. Şimdi
Evet, gel tahtaya, gel tahtaya yavrum. Korkma, ellerin titremesin.
evet. Siz anlatmıştınız hocam. Sağdan sola doğru 3 adım ilerliyoruz ve nokta koyuyoruz.
Harika, harika.
Evet.
Evet, sayı okuyabilir misin şimdi?
Şimdi sayıyı okuyoruz hocam. 532.896.
Harikasın. Evet, harika. Tebrik ediyoruz. Yerine geçebilirsin. Evet. Evet.
Teşekkür ederim hocam.
Anlaşıldığı üzere arkadaşımız çok güzel bir şekilde yaptı. Matematik gerçekten korkulacak bir ders değilmiş. Peki sevgili çocuklar, okunuşları verilen doğal sayılar. Evet, okunuşları veren doğal sayıları nasıl yapıyoruz? Hep birlikte bir de bunu öğrenelim. Aslında biz öncekileri öğrendiğimiz için bu artık bizim için çok ama çok kolay. Şimdi başlayalım. Evet, diyelim ki okunuşu verilen bir sayı bize veriliyor. 8542. Sakın korkmayın çocuklar.
Evet.
Böyle sorularla karşılaştığınız zaman korkmuyoruz. Evet sevgili çocuklar, ilk örneği hep birlikte yapalım. 8000. Evet, binin olduğu yere ne yapıyorduk sevgili çocuklar?
Nokta koyuyorduk hocam.
Harikasın, harikasın. Gerçekten sınıfın en başarılı öğrencilerinden bir tanesi. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, öyleyse bizim yapacağımız çok basit bir nokta var. Üçüncü sınıfta öğrendiğimiz şeyi yapıyoruz. Üçüncü sınıfta ne öğrenmiştik çocuklar? 3 basamaklı doğal sayıları değil mi?
Evet.
Evet, şimdi onlar üzerinden gidelim. Evet, 8'imizi yazıyoruz. 8'i yazdıktan sonra 1000 demiş. 1000'in olduğu yere ne geliyordu?
Noktamız. Nokta.
Harika.
Devam edelim. Bu sayıyı okuyalım.
542.
542. 542. Gördüğünüz gibi okunuşu verilen bir sayıyı da çok rahat bir şekilde yazabildik. Evet, ikinci çalışmamıza geçiyoruz. 36.742. Evet, kim okuyabilir bunu?
Ben okurum hocam.
Evet, oku bakalım.
36.742.
Evet yavrum, okunuşu çok rahat.
<laughs>
Peki, bunu rakamla nasıl yazacağız? Ona bakalım.
Evet.
Evet, önce ne yazıyoruz sevgili çocuklar?
36'yı
36'yı yazıyoruz.
sonra nokta. Binin yerine nokta gelecek hocam.
Binin yerine ise noktamızı koyuyoruz unutmadan. 36.000.
742.
Evet, 742. Evet, aman Allah'ım, bu kadar güzel cevaplar gerçekten beklemiyordum.
Çok iyi öğrendim hocam.
Sevgili çocuklar, tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Ben de çok mutlu oldum sevgili çocuklar. Konuları bu kadar rahat öğrenmeniz beni de çok mutlu etti. Evet, üçüncü çalışmamıza geçiyoruz. Aman Allah'ım, burada galiba çok büyük bir sayı var. Ama biz korkmuyoruz artık.
Evet hocam.
Büyük sayılardan da korkmuyoruz. 548.000. Binin olduğu yerde durakta duruyoruz.
Nokta.
Evet. Sayımızı yazalım. Evet. Binden önce, yani noktadan önce kısmı yazıyoruz.
48.
548. Bini gördüğümüz yere noktamızı koyuyoruz.
Evet.
Sonra geriye kalan sayımızı söyleyelim.
636.
636. Gerçekten çok harikasın. Tebrik ediyorum. Evet, sayımızı hep birlikte okuyalım. 548.636.
Evet.
Peki sınıfta bunu okuyabilecek var mı?
Ben hocam ben.
Evet, kalk yavrum. Bugün derslere katılımın çok iyi oldu. Bunu da bakayım oku.
<laughs> 548.636.
Harikasın, harikasın. Peki yavrum, bir soru soracağım. Bakalım sınıfta bu soruyu yapabilecek arkadaşımız var mı? Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Evet, sorumuzu yazıyorum.
Evet. Çok heyecanlı.
Evet. Evet, al kalemi.
Evet hocam.
Söylüyorum. 48.000 yazıyla yazıyoruz öncelikle sorumuzu. 48.000.
Tamam. 48 bin
Evet. 465.
400
65.
5.
Evet, bakalım arkadaşımız yapabilecek mi? Evet, heyecanla bekliyoruz.
Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz hocam. Binin olduğu yere nokta koyuyoruz.
Çok güzel, çok güzel.
Şöyle noktamızı koyalım. Öncesi 48. Evet, noktamızı koymuşuz. Noktadan sonra 465. 465 hocam.
Harika, harika. Okuyabilir misin bu sayıyı?
48.465 hocam.
Gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten zeka fışkırıyor. Arkadaşımızla gurur duyuyoruz sevgili çocuklar. Bu güzel cevap sonrasında bugünlük dersimizi bitiyoruz. Evet, sonraki derslerimizi dikkatli bir şekilde takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu konu gerçekten zor değil. Biz dikkatli bir şekilde dinlersek bütün konuların basit olduğunu artık göreceksiniz. Evet, hepinize alkışlar. Yürekten tebrik ediyorum sizi. Sonraki videolarda takip etmeyi unutmuyoruz. Evet, bunun devamı sürekli gelecek. 4. sınıf matematiğin ne kadar basit, kolay olduğunu çok ama çok iyi göreceksiniz. Evet, evet sevgili çocuklar. Bu konu hakkındaki duygu düşüncelerinizi paylaşmayı da hiçbir zaman unutmayın. Bir başka sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Pandemi döneminde sağlığınıza çok ama çok dikkat edin. Görüşmek üzere.